Sevgili anneciğim, binlerce kez açıldım, binlerce kez kapandım yokluğunda. Kocaman bir dağ lalesi gibi ve kapkara göbeğini dünyaya fırlatacakmış gibi duran. Şimdi mucizevi bir yerdeyim. Mucun ucuz evinde. Sanki mürekkebi rutubet kokan bir kalem. Duvarlara hep senin resmini çiziyor. Deli geçmiş zamanda birçok resim. Hep gülümsüyorsun. Aklının ortasında mavi bir yıldız varmış gibi. Ve o yıldız karanlık bir Şubat akşamında durmadan soluyormuş gibi. Hatırlar mısın? Mavi saçlı bir tanrı gibi severdim Burdur Gölü'nü. O göl şimdi içimde kocaman bir anne ölüsü. Vişne bahçeleriyle dolu neşeli bir şehre benzerdi senin sesin. Bazen ölmek istiyorum. Beni yeniden doğurman için. İri, ekşi bir vişne tanesi gibi. Kış başında bir ton kömür yağarlardı kapıya. Bazen görülen rüyalar gibi kapkara. Bir ton rüya çıtırdarken sen kar yağmadan önce başkaydın. Kar yağdıktan sonra bambaşka. Sanki hep buluğ çağındaydım. Kuşlar zapt ederdi her yeri. Sabahları. Binlerce kez söylerlerdi söyleyeceklerini. Bizim hiç anlayamayacağımız bir şey. Senin şarkıların aç kuşlara buğday saçardı. Kediler yüz yuvarlak dururdu karın ortasında. Kar manzaralı bir resmin ortasında durur gibi. Gri kediler sarmıştı etrafımızı. Gri dağlar. Bir tek senin çocuklar üşüyecek renge saçların vardı. Ben bu eve Muc'un ucuz evi diyordum. Yokluğunda böyle oldum. Mucize öldükten sonra buraya taşındım. Ve inan Muc bu evi bana ucuza verdi. Yaşasaydın hayatın ortasına, güller yağan bir adam olsun isterdim babam. Sen bir çocuk romanı annesi ol isterdim. Ölü mısır tarlaları hışırdıyordu. Ve kalbimde çıngıraklı yılan sürüleri diye başlayan bir çocuk romanında. Şalına sarınırdım, toprağa sarınır gibi. Erken öleceğini biliyordum. Bana bırakmak için bu acımasız ölü anne sesini.
Şimdi mucizevi bir yerdeyim. Zaman bir salyangozun vücudunda yaşıyor burada ve çok ağır ilerliyor. Yüzümdeki çillerden başka isyan eden biri yok hayatımda. Ölen her kadın için bir şiir yazdım. Onları Muca evin karşılığında verdim. Çok ucuza. Artık bütün üzgün oluşlarımın adı anne.